Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fall Guys oynuyoruz. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Aslında ben ilk winimi almıştım. Ama tabi video çekmedim. Nasıl aldım? Çok değişik bir şekilde aldım. Neyse, onu anlatmayayım. Bu kıyafetle aldım ha. Neyse, sizin için bir kıyafet değiştirelim. Şöyle upper diyelim. Ne alalım mesela? Bu sefer kuş alalım. Tamam mı? Rengimizi de böyle yapalım. Ondan sonra nasıl olur? Kötü olur. Bu. Peki bu? Bak bu güzel. Tamam, bunu aldık. Play diyelim. Arkadaşlar bak tekrar hatırlatıyorum. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. 59 kişi girdi. Şu 60 kişi girsin. Ondan sonra başlayalım. Şöyle bir şey yaptım. Kolay oyunları klavyeyle oynayacağım. Zor oyunları koluyla oynayacağım. Yani mesela Hexagon gibi finale kalırsak ve Hexagon gelirse koluyla oynarım. Gelmezse de klavyeyle oynarım. Neyse başladı. Neymiş? Tamam. Bu harita uzun ya, bayağı uzun. Oyunun en uzun haritası bu galiba veya slime haritası diyebiliyorum. Hadi bir önde bu. Ay arkadayız. Tamam. Aa, hile geldi ya. Onun numarası kaç? Bir bakayım ona. Numarası gözükmüyor. Neyse aşağı düştüm. Neyse, takım oyunu gelirse onu eleriz belki. O yüzden sinirlenmeyeceğim. Ara sıra ben hilecilere küfür ediyorum. Ama şu an videoda olduğum için küfür etmeyeceğim. Niye aşağı atlayıp duruyorum lan ben? Neyse. Evet efendim, şuradan da geçelim. Arkadaşlar nasılsınız? Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün 10'da video gelemedi. Pardon yani 4'te geldi. Niye 4'te geldi? Ben videoyu yanlış planlamışım. 6 Eylül'de açacaktım. 7 Eylül'de planlamışım. Sonra da düzelttim işte. Ama şu an yarın 7 Eylül yani. Bu video yarın gelecek. Ben ne anlatıyorum ya? Neyse. Dur abi çarpmayın da. Dur. Aa, aşağı düştüm. Atla bir. Şuradan da. Tamamdır. Şuradan da atla. Abi gelmeyin gelmeyin. Tamam. Artık istediğiniz kadar gelebilirsiniz. 43 kişi değil mi? Tamam, yetişiriz. Yani yetişiriz diye umuyorum. Bir dakika. O çok dik. Biraz şöyle yapalım. Tamam. Dikliği azaldı. Şöyle atlayalım.
Hoppa. Kaçıncı? 30. bitirdik. Yok lan 33. Neyse. Evet. İlk chapter'ımızı geçtik. Hadi geçelim ikinci chapter'a. Evet efendim, sonunda başardılar. Bu kadar kolay bir haritayı nasıl yapamıyorlar anlamadım. Neyse. 43 kişi kaldı. Bakalım sonraki haritamız ne olacak? Ya şu şey olursa sevinirim. Hani vurduruyorsun da geçiliyor ya. O haritayı çok seviyorum. İnşallah umarım o gelir. Bakalım. Ya yapma ya. Büyük ihtimal burada eğlendik ama yine de deneyeceğim. DoorDash. DoorDash, DoorDash. Neyse. Hadi. Neredeyim ben? Bakalım kendi. Aha buradayım. Evet. İyi ya, önde sayılırım. Zaten önde olmanın bir mantığı yok burada. Aa, hile mi? Hile değil değil mi? Doğru doğru. Hile var idi. Neyse, hile bizi açıyor en azından. Takım oyunu gelirse onu elemeyi düşünüyorum. Futbol oyunu gelirse çok kötü. Neden? Veya halka. <clears throat> Neden mi kötü? Çünkü uçuyor ya, direkt top havadayken vuruyor. Kötü oluyor yani. Veya halkalardan hızlıca geçiyor. O yüzden yumurta gelirse çok güzel olur. Tamam, yaptık, bunu da yaptık, güzel. Şu an takım oyunu bekliyorum. Tek temennim o. Tek temennim o. Kolay oldu ya. Bakalım kimler elendi. Oho. Bunlar ne yapmış böyle? Neyse bakalım. Üçüncü haritamız ne olacak? Denedim kaçıcı yok. Mutluluk parayla satılıyor. Çekince zaman. Ha şey geldi. Zeka oyunu. Tamam. Yaparız abi. Sıkıntı değil abi. Tamam abi. Muz, kiraz. Tamam. Abi hile koruması gelmeli ya bu oyuna. Baksana numarası kaç? Numarası da yazmıyor. Öyle bir hile. Ne yapıyor lan bu? Penguen bile penguen almış. Biraz geldi. Abi bakmadın ki, ben hileyi kontrol ediyordum. Neyse. Abi itme beni. Kiraz, elma, üzüm, karpuz. Kiraz, elma, üzüm, karpuz. Tamam.
Üzüm, kiraz, karpuz. Üzüm, karpuz, kiraz. Hileye baksana, beni atmaya uğraşıyor. Niye atmaya uğraşıyorum ben? Neyse. Elma, karpuz, üzüm, portakal. Başka ne var? Başka göremedim. Kiraz da varmış. Kiraz şurada, ben kiraz aklımda tutayım. Kiraz tamam, burada. Burada. Gelin gelin. Burası. Oha, bir sürü kişi lan. Neyse, zaten bu son oyunda. Tak bitti. Qualified olduk. Arkadaşlar bakın, tekrar hatırlatıyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Tamam. Teşekkür ederim. 21 kişi kaldı. Takım oyunu gelmez bu saatte sonra, büyük ihtimal hile kazanacak. Şu penguen, bakalım numarasına. Ciddi diyorum, numarası yazmıyor ya. Nasıl hile o ya? Veya ben mi görmüyorum? Neyse. Bakalım hangi harita gelecek. Aa, kötü oldu. Bak işte bu kötü oldu ya. Neyse. Yapmaya çalışacağım yine de. Penguen direkt uçarak gidecek. Ne yapıyorsun lan? Yapmayın. Yaptım be, yes. Tamam. Abi o öyle bir hile ki yani. Küfür etmek istiyorum ama video telif yiyor küfür edince. O yüzden etmeyeceğim. Kaldı 12 kişi. 6'ya 6 maç gelecek büyük ihtimal. Penguen karşı takımda olursa Penguen'i yenmeye çalışacağım. Şu hileciyi. Ama bakalım. Abi yapma bunu işte ya. Maç versene. Oyun beleşe oyun gitti adama şimdi.
Numarası kaçmış onun? 31 30. Ne oldu oğlum, başlamadan bitti. 31 olmuş. Arkadaşlar şunu SS alayım ben. Nasıl reportlayacağım? Neyse video çektik zaten. Gören görür, bunu banlar. Yani. Neyse. Ama ben takım oyunu vermesini beklerdim. Neyse bu videonun da sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Güle güle. Bay bay.